Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. TURENARSPOR kariyerinde ve rakibimiz çok büyük hocam. Acilen oyundasınız. Kanka tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakibimiz Beşiktaş'tı. Bugün e, hemen şöyle göstereyim size. Rakip Beşiktaş. Beşiktaş iyi bir puanda. on üç puanı var. Lige hızlı başlayan takımlardan birisi Beşiktaş ve üçüncü sırada. Biz ise bize çakıyorlar. altıda hemen göstereyim şöyle. altıda sıfır çektik hocam. Ama bir maç var ki hele beş dört kaybettiğimiz çok üzücü, çok üzücü, çok üzücü. Bir önceki videoya gidip izleyebilirsiniz. E, kanalımıza yeni gelenler varsa abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım hocam. Efsane seriler. Bizdeki seriler efsane geçer bak. Yani Rage Simulator olsun, Car for Sale falan olsun efsane geçer. Mutlaka göz atın derim. Şimdi biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Transferin son günü hocam. on saat sonra kapanıyor transfer. Bakın transferleri görüyorsunuz sağda. Bizim e, var mı şöyle son dakika transferleri yapabileceğimiz transferler. E, hemen raporlara bir bakalım. Raporlara bir bakalım. Kaç paramız var ona da bakalım. Mevcut bütçe bir milyon lira diyor mevcut bütçemize. Ufak tefek birkaç oyuncu daha kiralayabilirsek güzel olur. Ne diyorsunuz hocam? Ee, bence öyle düşünüyorum. Şimdi e, İspanyol'da bir futbolcu var. Keidi Bare diye. E, ona bir e, transfer isteği gönderebiliriz. Sol kanat var. Ndiaye. Şu e, Keidi Bare'ye İspanyol'da eğer kiralama teklifi yapabilirsek güzel olur. Olmadı. O futbolcu gelmiyormuş hocam. Sol açık e, Ndiaye var. Ndiaye kiralık gelir mi? O da kiralık gelmiyor. Bizim yapabileceğimiz tek şey bu arada kiralamak. Crespo orta sahaya. Crespo gelir mi? Crespo'yu da kiralık alabilir miyiz? Hemen bir bakalım. Fenerbahçe'den gelmedi Crespo'da. Takım Fenerbahçe. Ya sanki sol bek serbest bir futbolcu var. Hızı falan gayet iyi. Ee, bir deneyelim ya şu adamı. Şu adamı da bir deneyelim. Çok para veremem. Aslında sol kanadından memnunum ama yedek bir sol kanat deneyebiliriz. Ay sol bek pardon. Şimdi ne diyor hocam? Çok önemli diyelim. Bir yıllık gelsin o da. Serbest kalma bedelini yok say. Şöyle bir dört milyon euro vereyim. Maaş şaka gibi diyor. Demek ki iyi bir futbolcu. Olsun olsun. Biz biraz biz biraz cimrilik yapıyoruz. Biz biraz cimrilik yapıyoruz. Neyse lan. Transfer falan yapmıyorum lan. Geç. Ya da yapsak mı ya? Ne diyorsunuz? Zaten kaleci transfer etmiştik. Neyse az parayla adam bakılmıyor. Ben vazgeçtim ya. Ben takımımdan memnunum hocam. Takvimde transfer gününü bitirelim. Mahmut Bulut için bin sekiz yüz elli euro vermişler. bin sekiz yüz elli bunu iki iki buçuğa satabilir miyiz ya? Dur. Ona göre biz orta saha değiştiririz ondan sonra ya. Ee, görüşme yapalım ya. Bulut'u belki satarız hocam. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz hocam? Hadi bakalım. Yeni transfer ücreti teklif edelim. iki bin üç yüz elli yaptım. Oo, fazla fazla sattık inan ki. Çok güzel oldu Adana Demirspor'a. iki bin üç yüz elliye yolladık futbolcuyu Bulut'u. Şimdi Bulut orta saha hocam. Bizim orta saha almamız lazım. Şimdi İngiltere'ye geldim abi ben. Şöyle üç iki üç milyon euroya güzel bir orta saha alabilir miyiz diye geldim. Ee, bakacağız. Sofyan Amrabat'ı Manchester United'den alabilir miyiz? Alamayız gibi. Alamayız gibi biz buradaki çoğu adamı ama deneyelim. Hatta şöyle bir şey yapayım mı? Bak İngiltere'ye gel. Premier Lig'de takım. Şöyle takımları bir arayayım ben takımları. Genç bir çocuk var. on dokuz yaşında. United'ın e, listesinde olan bir çocuk. Bunu bir kiralamak isteyelim. Bakalım kiralık verecekler mi? Bir yıl istiyorum hocam. yüzde kırk e, karşı teklif. O zaman elli elli verelim hocam. Ne diyorsun? ellisini siz ödeyin, ellisini biz. Güzel, güzel, güzel. Şimdi hocam iyi bir çocuk getirdim. İngiltere'den defansif orta saha getirdim. Kol yeri. Öyle bir öyle bir iş yaptık. Kaliteli iş yaptık. Harbi söylüyorum size. Bir tane de ofansif bir orta saha getirelim. Chelsea'den arayayım onu da. Şu çocuklardan birini alalım ya. Şu çocuklardan birini alalım. Bu Mueka'yı getirebilir miyiz? Deneyelim hocam. Kiralama teklifi istedim. Genç yetenekleri, genç yetenekleri sarıyorum bu ara. Ee, temel şartlar. Bir yıl. Maaş bölümü yüzde elli yüzde elli. Güzel, güzel, güzel. Hocam şu an on numarayız bu arada. İki tane efsane transfer yaptım. İki tane efsane transfer yaptım. E, sezon ortasına kadar falan bu transferler bizi götürür. Bu transferler bizi götürür. Bir saat ilerle dedim. Aa, futbolcularım geliyor. İşte futbolcularım geliyor. Bu kim giden? Bulut. Bulut için üzgünüm ama kariyeri için önemli bir önemli bir gidiş. Teşekkür ediyoruz Mahmut Bulut'a takıma kattığı desteklerden dolayı. iki bin üç yüz elli euro. Ee, güzel güzel ya. Harika iş çıkartmışız. Gayet iyi. Krupa için teklif gelmiş. Krupa'yı satmıyorum. Krupa'yı Krupa'yı satmam. Ama bin beş yüz elli demiş. Görüşme yapalım. üç milyon verirlerse yollayayım Krupa'yı. üç milyon verirse yollayayım. üç milyon euro. Yok o zaman o zaman görüşürüz abicim. O zaman görüşürüz abicim. Yeni kalecimiz falan da geldi. Şimdi son gün atla diyorum artık. Tamamdır. Takım yönetimi de. Aa, benim transferleri iptal mi? Bir dakika, benim transferler iptal mi oldu? Orta sahaya getirdiklerim. Geçersen iptal olacak falan demişti. Doğru mu? Hmm, başarısız oldu diyor. Bu çok beni üzdü şu an. Çok beni üzdü. Neyse olsun. Olsun ya. Biz zaten böyle geldik böyle gideriz abi. Aynen öyle. Biz Beşiktaş iç saha maçına gidelim. Beşiktaş'ın iç saha maçı. Şimdi takım yönetimine gel. Abi güzel bir e, diziliş hazırladım ben bugün. Güzel bir diziliş çekeceğim Beşiktaş'a. Ee, aynı bu şekil. Ama aslında çift santrofora dönebiliriz. Yok dur dur. Ee, beş iki üç. Aynen. Şu şekil çıkacağım. Bu şekil çıkacağız abi. Grupa çok yorgun. Grupa çok yorgun. En önemli maçta Grupa'yı kaybetmemiz çok kötü oldu. Ama Kaya iyidir. Kaya iyidir. Kaya'ya güvenirim. Ee, Papa'yı sağ beke attım. Ondan sonra Sadık'ı da koydum stopere. Bulut Sadık ikilisi. Güzel. Bir tık e, şöyle oynatırsak güzel olur. Yıldız, Ali. Ali formda olduğu için Ali'yi koyuyorum santrofora bugün. Şahin biraz beklesin. Şahin biraz beklesin hocam. Betinelli var. Yeni kalecim. Ee, evet Çetin'den belki zayıf ama denememiz gerekiyor. Denememiz gerekiyor. Çünkü yeni kalecim. Yeni kalecimle çıkacağım. Çetin'den memnun değilim. Bilerek aldım Betinelli'yi. Chelsea'nin bir bildiği vardır. Chelsea'nin bir bildiği vardır dedik. Gegenpress. Gegenpress'e geçelim. Hadi bugün de öyle yapalım. Zaten bir yorum da gelmişti. Abi Gegenpress oyunu diye. Gegenpress oynayalım. Hadi öyle olsun. Top kaybından sonra pres. Hızlı oyun kurdu. Oradan pas dedik. Ali hedef oyuncu. İleride kalsın. Ali. Yıldız'ın falan zaten Leo. Dengeli de kalsın. Tamamdır. Libero Koleji falan filan. Hepsini yaptım hocam. Hazırız. Gidelim Beşiktaş maçına. Beşiktaş maçına gidiyoruz hocam. Santra diyorum be. İşte TURENARSPOR Beşiktaş mücadelesi başlıyor. Maç yap dedim. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun abi. Bu maçı kazanmak zorundayız. altıda sıfır çektik. altıda sıfır büyük bir kayıp. Ama hiç sıkıntı yok. Her şey benim kontrolüm altında olacak. Biz Turenar Spor'uz. Birlik olmamız gerekiyor. O yüzden de böyle bir yol tercih ediyorum ben. İşte Turenar Stadı'ndan herkese iyi akşamlar sayın seyirciler.
Our camera lens trained on one man. Three goals in his last three matches, and you can't argue with that form.
TURENARSPOR Beşiktaş maçı başlıyor. Son üç maçta üç gol. Ali'den.
Güzel, güzel. Helal lan size. Aferin. Abi derbi modu. Derbi modunu açtık. Güzel. İşte Fatih Hoca ekranlarda.
We'll have all the action.
Ve işte ta- takımlar sahaya çıkıyor. Ali. Ali mi lan bu? Ali Ali. Hadi abi.
Welcome on what is a fine day for football.
Hadi abi. Beşiktaş'ı Beşiktaş'ı yenmemiz gerekiyor.
I'm delighted to be able to report. I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson.
Artık kötü gidişe dur dememiz gerekiyor. Kötü gidişe dur dememiz gerekiyor.
And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Tabii nasıl başaracağız bilmiyorum ama beşli savunmayla falan çıktık yani.
Stuart, what are you expecting?
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully...
And to Rebic!
Güzel, güzel. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Ben bu golü yedim ama benim ayarlarımda bir sıkıntı olmuş. Evet. Bak rekabetçi de mi diyor? Evet, benim savunmamda bir sıkıntı olmuş. Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
An early goal, no wonder they're celebrating.
Ya ben bu santra bug'ını çözemedim. Ama olsun, önemli değil.
Moving once more, supporting what that opening goal proved to be.
Önemli değil. Hayda, hızlı başladı. Beşiktaş bize çakacak gibi.
Ball back.
İşte bu. Şimdi Almonez Ali. Kaya. Çıkın diyor. Çıkın diyor. Kaya topu kaybediyor.
Now what?
Rashica.
Oxlade-Chamberlain's in the vicinity.
Sen de Papa, helal Papa sana.
Struggling to get it away.
Kaya. Git dedi. Kaya. Kaya gitti. Kaya. Yıldız. Yıldız. Yıldız.
Plenty of options.
Yıldız. Çekti topu. Yıldız. Ay kanka tekrar oraya dönmeyeceksin ama kanka.
Well, let's give credit to the defending.
Tekrar oraya dönmemen gerekiyor senin kanka. Abubakar. Güzel.
Necip Uysal. And giving them too much space on the flank. Well, not giving the opposition a look in.
Hadi oğlum.
That's strong play.
Tutun oğlum. O adam oradan girecek kanka.
Well, possibilities in the centre.
O adamı sokmayın, helal Kaya sana. Helal Kaya sana.
Looked as though they had attacking momentum, but not so.
Ya aldığımız topu geri verdik adamlara. Helal sana lan Demir.
It's a perfect challenge to here.
At şu topu ileri.
Rebic.
Rebic. Demir Ege. Helal size. Helal Norton.
Well, he stopped them in their tracks.
Leo. Ali. Şimdi Norton.
Norton.
Gitti Leo.
Leo. Promising pass.
Oynadı Papa'ya. Papa. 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 Ananı be. Ananı be. Olsun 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 olsun. Dakika yirmi yedi. Santra'dan yediğimiz golle yine gerideyiz. Bundan sonra faul yapıştıracağım Santra'dan sonra.
Oxlade-Chamberlain.
Ver hocam faulü.
That's very good refereeing to let the play flow.
Çal hocam faul, çal hocam. Hocam faul çalsana hocam. Faul diye ben şey yaptım hocam. Ah güzel hocam, ah güzel hocam.
Aboubakar. That's a good pass.
Güzel. Vurdurtmadık. Tayfur Bingöl.
Important facet of his play, holding the ball up and waiting for support.
Rebic. Demir Ege. Aferin. Leo indirdi Sadık.
Well, good effective pressure.
Sadık'tan güzel hareketler. Leo. Ay Leo nereden çıktı? Ali ya. Abi dengem şaştı. Yani Beşiktaş iyi oynuyor.
Oh, what an Opportunity.
Kaleci. Kaleci.
A two-goal and they just concentration.
Ya biz çözemedik kaleci sorununu ya. Neyse olsun. Norton. Baksana.
Rolling again. two nil the score.
Takımın hemen dengesi dağılıveriyor. Takımın hemen dengesi dağılıveriyor. Yine gittik patladık. Dur, gegenpress işe yaramadı. Kanat oyunu. Kanat oyununa geçtim.
Been outfought, outplayed and outrun.
Artık ne varsa ne olacaksa olsun abi.
They need.
Yildiz.
Yıldızlar oynadı. Kaya Kaya araya. Haydi Kaya.
Kaya.
Kaya gitti. Kaya. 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 Çevirdi. Ya kanka şuralarda baskı sonuç getirir mi?
That's the way to do it inside your own penalty area.
Getirmedi. Haydi haydi TURENARSPOR. Abi. Oynadı Leo ya. Leo oynar ya. Leo oynar ya. Güzel. Haydi Papa. Papa oynadı. Leo. Bir daha içeri giremedi TURENARSPOR. Papa. Leo.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Ya hocam. Bu, bu kadar nasıl basıyorsun hocam? Yapma hocam.
So the whistle then.
Gözünü seveyim hocam ya. Vallahi Beşiktaş'ı yeniliyoruz şu anda. Ya bir şekilde kazanacağız. Biz de bir şekilde kazanacağız.
Well, underway once more, and it's getting to see what developments occur in the second half.
Norton. Oynadı. Yıldız. İkinci yarıya güzel başlayalım. Kaya. Döndü. Bulut. Bir daha. Kaya. Yıldız. Bir şey diyeceğim. Benim İbrahim nerede hocam? Abi bizim büyük eksiğimiz varmış ki. Şimdi gel dedi Sadık. Demir.
He'll certainly improve their squad and maybe the team.
Ali'ye. Ali döndü.
It's a good signing, you have to say.
Norton. Norton vuramadı. Norton vuramadı. Üzücü. Üzücü. Kaçırma ya. Kaçırma ya. Yap savunmanı. Yap savunmanı ya.
Who can he pick out?
Tayfur.
Oxlade-Chamberlain. Could it be Oxlade-Chamberlain?
Oldu kanka. Oldu.
And a second chance disappointment for the keeper.
Oldu kanka. Al vereyim. Al topu vereyim öyle gol at.
No his defence.
Al topu vereyim öyle gol at ya. Amına koyayım, herkes kaleciye gol atsın diye uğraşıyor ya.
Well, you've got to savour such moments.
Bütün kaleciler gol atsın diye uğraşıyor ya. Yık ya.
Advantage played.
Bunu da yık.
An alert piece of defending. Could be a proper goal here.
Hocam bak faul öyle yapılmaz hocam. Bekle. Bekle hocam.
And the keeper really reacted brilliantly.
Bu ne abi? Bu ne abi?
Well, from that sort of range, it's a great save, I have to say.
Böyle olur mu abi ya? Delirttiler ya beni. Hemen taktik değişiklikleri falan yaptım.
They're going for the short one. Piece of defence.
Delirttiler ya. Klasik yani.
Time for a change then.
Vallahi. Çözemedik ya. Demir. Bulut. Oynadı. Demir.
Demir.
Ay güzel şutumuz bile yok ya şu maç. Papa kaldırdı Leo'ya.
Decent looking pass.
Leo. Baksana ya.
Done superbly to take back possession.
Şu pası isteyin ya. Şu pası isteyin be kardeşim be.
Rashica.
Rashica.
Well, they know they need to stop him.
Rashica girdi. Rashica girdi. Demir.
He's
Well, as those stats tell us, their attacking play today has been exceptional.
Oynadı şimdi. Yıldız. Yıldız gitti Yıldız.
Defenders have come out at the right time. The midfield have completely dominated.
Yıldız.
Oh, that is an outrageous...
Yıldız.
Well, great reflex.
Yıldız.
He did brilliantly there.
Ne yaptın Yıldız? Haydi bir daha. Şimdi Yıldız.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Leo. Ya.
So a throw in here.
Nasıl bir kapatmadır ben bilemedim ki. İbrahim. İbrahim girdi içeriye.
Shot attempted.
Yıldız. Rashica. Rashica.
Abubakar. What a genuine opportunity, but it was squandered.
Yok artık ya yapay zeka.
Goal kick.
Yok artık be yapay zeka be. Abarttın be.
Crossed into the penalty area.
Kim o?
Well, it's left a bit to be desired.
Kaya.
A given for any goalkeeper.
Siktir git kanka artık canım. Neyse hocam bu maçta kötü yenildik be. Bu maçta kötü yenildik.
Ibrahim.
Ama bir şey diyeyim size, yine iyi bile dayandık.
Almoez Ali. Well, he was in the to intercept.
Çünkü yani burada Karagümrük'ün falan neler yaptığını biliyoruz yani. Hocam. Ya bak üç kişi zor aldık topu. üç kişi. Vur şunu vur. Neyse yenildik abi.
And there goes the final whistle.
Yenildik abi. Olsun. Olsun. Üzüldük tabii, üzüldük. Üzüldük.
It's the wrong as far as the hub.
Önümüzdeki maça bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Vallahi arkadaşlar mutlu değiliz. Güçlü bir takımız. Başaracağız da. Beşiktaş takımı tabii ki de bizden iyi bir takım. Yani rekabet hırsımız elbette artıyor ama bunu değiştirmeye çalışmalıyız. Pendik abi. Pendik'i artık kazanalım. Gözünüzü seveyim, Pendik'i yenelim artık. Hemen düşünelim. Papay'ın sözleşmesini yenileriz. Çünkü Papa iyi bir adam. Şimdiki ne yapıyoruz biliyor musunuz? Transfer dönemi falan filan bittiğine göre ee, hemen eski sistemimize geri dönelim. Belki de hiç değiştirmeyecektik. Hücum oynayacaktık belki de, onu da bilemeyiz. Ama oldu bir kere. Oldu bir kere. Rolanti güzel. Roland hayır. Biz dört dört iki oynuyoruz. Doğru. Bizim dört dört iki oynamamız gerekiyor. Evet. Çünkü biz yapamadık. Bazı hatalar yaptık ilk maç. Şahin. Ali nerede? Heh, Ali. Şahin. Ee, buraya Leo girecek. Onun dışında Sadık, İbrahim, e, Kaya, Yıldız. Grup artık gelsin. Grup önemli. Çetin'i bir daha sokalım kaleye. Ee, Matevs'i Matevs'i bugün bu sefer sokayım. Matevs oynasın bu sefer biraz da. Taktikler. Kanat oyunu dedim. Aynen. Tamamdır. Ayarlarımı ayarlarımı yaptım aga ben. Hadi abi. Hadi abi. Şu an gitmiyor. Olsun olsun olsun. Şimdi kankalar kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Bak. Bak hemen haberlere bak, haberlere. Bak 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 Ali Ali diyor. Ali haberlere bakalım hemen. En iyi performansında Ali geri döndü diyor. Şahin üst üste mükemmel maçlar çıkarıyor diyor. Kötü geçen sezonda mağlubiyet serisi devam ediyor. yedi maç, yedi galip, yedi mağlup, yedi maç, yedi mağlubiyet. Şimdi abi on yedi Eylül Pendik Spor'la maçımız var. Pendik Spor kaçıncı sırada? Baksana. Bak puan durumuna bak. yedi sonuncu sıradayız. Bir maç kazansak her şey değişecek. Kazanamadık. Pendik'ten sonra Fenerbahçe maçı var. Anam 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 anam. Abi bu maçı iyi oynamamız lazım. Bu maçta bir galibiyet almamız lazım. Haydi haydi. Oo, Ne olmuş? Galatasaray Fenerbahçe iki sıfır mı yenmiş? He, Başakşehir. Ezeli rakibi Başakşehir olarak mı gösteriyor? Neyse olsun. Haydi abi gidiyoruz. Gidiyoruz Pendik maçına. Pendik maçındayız. Ama oyun oynuyoruz. Basın toplantısı verelim. Takımın moralini yükseltelim. Haydi. Haydi TURENARSPOR düşmez abi. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Thanks, we're going to get started.
Ulus, merhabalar. Merhabalar. Ee, gergin. Gerginiz. Ezeli rakibimiz diyor. Bizim rakibimiz Pendik Spor seçmiştik. Evet. Hazırız. Güzel. Hazırlandık biz bu maça. Bunun sebebi tüm sorumluluk bana ait. Hiçbir sıkıntı yok. Mevcut kadromdan gereken derinliğe sahibiz. Evet. Takımın moralini yükselttik. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İşte takım nasıl? İbrahim. Dur. Yanlış olmuş. Takım yönetimine bir gidelim. Bu İbrahim yanlış İbrahim. Bize şu İbrahim lazım. Aynen öyle. Bak Yıldız'a top cambazı diyor. İbrahim doğal yetenek diyor. Kitaka var diyor. Bak Leo'da. Yakın markaj diyor. Demir, avansız falan. İyi güzel. Güzeliz güzeliz. İyiyiz güzeliz çıtırız. Haydi bakalım. Ve Pendik TURENARSPOR maçı başlıyor.
Derek Ray and ready with the attack and my commentary partner.
İşte şimdi çekici Bulut.
And we're very much you see the match going, Stuart.
Haydi. Haydi bu maç güzel geçsin.
Well, thanks, Derek, as always.
Bu maç güzel geçsin. Top çevirelim.
The scene is...
Top çevirelim abi biraz ya. Vallahi hızlı oynamaktan kaybediyorum ben belki de. Şimdi Mehmet Yam. Bastık aldık topu. Bulut. Papa.
The league, and it's something they're going to have to address sooner or later, Stuart.
Oynanan maç yedi, yenilen gol yirmi dört. Çok gol yedik. Doğrudur.
Well, I just can't see how they keep a clean sheet today.
Kaçırma. Kaçırma o adamı.
At times this season, they've been shambolic at the back. The distance between the defenders has been far too big, and therefore, they're too easy to play against.
Helal. Helal. Savunun. Savunun. Çetin. Kanka az daha yiyordun golü ya.
Oh, a smart stop.
Halil Akpınar. Şimdi kaldırdı Şahin.
And over comes the corner.
Güzel.
Still possibilities.
Güzel oğlum. Papa. Kanat değiştirdi. TURENARSPOR. Şimdi Halil Krupa.
The switch of play now.
Ay güzel. Güzel güzel. Haydi oğlum.
The referee spotted the little nick on the way through, so a throw-in coming up.
Haydi oğlum. İbrahim. İbrahim oynadı. Yıldız. Lan lan Yıldız.
Unable to keep the ball that time.
Olsun. Olsun. Ali'den. Leo. Leo. Leo çevirdi.
Cutting it back.
Yıldız. Yıldız.
Is this the moment? Oh, a goal! Well, maybe we shouldn't be surprised.
Yıldız.
They were asking for trouble with their passive approach.
İşte gol. bir sıfır. bir sıfır öne geçtik abi. Çok iyi. Çok iyi. Helal sana oğlum. Helal. Yıldız. Bizim yıldızımız bu. Yıldızımız. Helal olsun yıldızımıza ya.
Again, he's done superbly well to pick out a teammate here, and from there, he never looked like missing.
Güzel. İşte girdi içeri. Çok güzel bir pozisyon alma. Çok güzel bir pozisyon alma.
That's a lovely goal.
Uzaktan falan güzel goller atamıyoruz hocam. Çünkü orada topu kaybediyor adamlarımız.
one nil then.
Ee, biraz yetenek eksikliğimiz var. İkici. Yap faulünü. Yap faulünü.
Oh, great attacking play.
Helal size be.
That's how to do it inside your own penalty.
Helal. Uzaklaştırın. Takıma bir özgüven geldi.
Krupa.
Krupa'dan İbrahim'e. İbrahim.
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 Well, moving the ball impressively here.
Yıldız.
But then the commentator's curse comes into play.
Ay o top geçseydi var ya. O top geçseydi var ya. Helal lan İbrahim'e. Ay lan oğlum. Tam helal diyorum var ya, topu kaybediyorsunuz he. Kim o? Kapel.
Moving. Badu Ndiaye.
Kanka şu adamın önüne geçin artık.
Can he find the net?
Adamın önüne geçin artık.
After the contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick.
Hocam hiç özel, özür dilerim hocam. Sıkıntı yok. Hadi ilk yarıyı böyle bitirelim. Ne friki hocam? Yapma hocam. Ya gol attırmak için yapma bunu hocam ya. Gözünü seveyim ya.
Yapma bunu hocam ya.
Exquisite goal!
Faul mal yok, yapma ya. Yapma bunu ya.
So underway again following the goal that Ibrahim.
Amına koyayım, bokunu çıkarıyorsun hakem ya. Gördünüz mü bize gol attırmak için neler yaptıklarını?
Time for stoppages here.
Hakem bile şerefsiz ya. Şerefsiz hakem ya. Hiçbir şey yok orada ya. Alın geri bakın ya. Alın geri bakın ya. Hiçbir şey yok orada ya.
And with that, the first to a close.
Büyük şerefsizlik ya bu. Büyük şerefsizlik hocam. Vallahi büyük şerefsizlik. Neyse. Leo'yu da ileri aldım biraz daha. İbrahim'i de ileri aldım. Haydi devam et diyoruz. Hadi. Hadi çocuklar.
Away they go again.
Hadi çocuklar. Şu topu şu topu kapın ama.
Here.
İlk topu kapın. İlk topu kapın. Faul mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yapın. Aynen. Al hocam. Al faul hocam.
Free kick awarded then by the referee.
Ben bilerek yaptım hocam. Şerefsiz hakem. Şerefsiz hakem. Şerefsiz hakem. Hakem yaptı ya bizi. Vallahi hakem yaktı bizi. İyi oynadık ya on dakika.
And an effective clearance.
İbrahim. Topun bende kaldığını şey yapmadı İbrahim. Alamayacağım sandı topu İbrahim. Olsun İbrahim'im. Olsun adamım. Top hocam bu da çıktı hocam.
Badu N G I.
Bu da çıktı hocam. Çıktı o top da çıktı hocam.
And it's a ball. Oh, did so well to deny him.
Al aferin Çetin. Aferin Çetin'e. Oynadı şimdi Leo. Leo gitti. Leo. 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 İyi sürdü topu. Leo iyi sürdü topu. Ya kanka.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Öyle bir basma şekli var mı? Siyam.
Opportunity! And danger still.
Güzel. Güzel güzel güzel. Ucuz yırttık.
No nonsense clearance.
Ucuz yırttık. Hocam.
Nice looking pass.
Hocam offside hocam.
Trying to open up the...
Kaleci. Ay!
And the referee is... And a chance for them to forge ahead.
Yapma hocam bunu ya.
Number have been taken as well, Stuart.
Bilerek yapılmış bir hareket değil ya.
And quite rightly, right to give a penalty, the referee, and he's...
Uf. Çok üzdü bu beni. Çok üzdü bu beni.
To give them the lead here.
Ah be, ah be, ah be, ah be, ah be abi be.
Is converted. I don't think anyone really questioned him.
İşte bizim hemen moralimiz düşüyor hemen.
Samba.
Helal sağlık sana.
Very timely.
Hadi lan Yıldız. Ya Yıldız.
Just lack of focus. Throw in here.
Üf. Hakem maçı verdi ya.
Time for a change then.
Vallahi hakem iyi oynadığımız zaman da bize golü yedirtti. Ben yoksa o golü yemeyecektim.
twenty minutes to go in this one.
Bu maç yemeyecektim o golü.
And quick thinking defensively.
Demir.
Being egged on by the crowd. Nicely saved.
Çetin. O topu tutacaksın. Elinde tutacaksın o topu. Kim o? Kim o? Mitsu açtı ortasını.
And sending it in.
Kanka yedik golü. Arkadaşlar yedik golü.
Can he take advantage? Look like a certain.
Bak gördün mü?
That's a great challenge.
Yani topu uzaklaştırmıyor. Hadi lan bir gol atalım. Yürü lan, yürü lan, yürüyün lan. Ay sokayım oynayacağınız futbola sizin.
And support available.
Kimse topu tutamıyor ya.
Must be. Can they put it away?
Şu gole bak. Şu gole bir bak ya.
Goal it is.
Ya şu gole bir bakın ya.
But in all honesty, the keeper should have done much, much better.
Nasıl delirmeyeyim ben ya? Nasıl sinirlenmeyeyim ben ya? üç bir top, top zaman oynuyor herif ya.
Capo.
üç birde ya.
He's found a pocket of space.
Pendik'ten de dört demeyelim hocam. Bitir de şu maçı hocam.
Teammates in the middle. And a goal! Using his head and More ways than one to help the cause.
Let because the delivery into the box couldn't be any better.
Söylenecek çok bir şey yok. Hakem maçı büyük satmıştır. Hakem maçı satmıştır arkadaşlar.
And that is the end of the contest.
Bizi de oyundan düşürmüştür.
Well, Derek, that just wasn't good enough.
Çok nettir bu.
To too many players below par and all around the pitch.
Hakem satmıştır bizi bu maç. İlk golde bizi satmıştır hakem.
A really worrying.
Şimdi ya güçlü bir takımız ama arkadaşlar durum bizim elimizde değildi. Tamamen hakemsel bir sorun. Yani hakem büyük bir şerefsizdir. Hakem büyük şerefsizdir. Kalıcı bir durum değil. Biz Pendikspor'dan daha iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Sadece bazı sorunlarımız var.
Thank you for your
Hakem maçı büyük satmıştır arkadaşlar. Çok net söylüyorum bunu. Yani hakeme kurban gittim. Bu maç hakeme kurban gittim. Üzüldük vesaire ama gerçekten hakeme büyük kurban gittik yani. Büyük bir şerefsizlik stratejisidir hakemden. Bir dakikaya geçtim. Vizyonumuzu yine değiştirdik. Onun dışında gerçekten büyük bir şerefsizliktir. Merhaba hocam, onun böyle bir kanal çıkmam rahatsız olmanızdır. Her şey kontrolüm altında arkadaşlar. Düzelteceğim inşallah. Daha iyisini yapabilirsin evlat. Daha iyisini yapabilirsin. İleri diyorum. Fenerbahçe maçı var. on altı puan da Fenerbahçe. Biz Samsunspor'la küme düşme mücadelesi veriyoruz. Hangimiz küme düşecek yarışıyoruz bu konuda. Fenerbahçe bir sonraki maçta Ankara Gücü. Ankara Gücü'nü belki bir şeyler yapabiliriz ama ilk maçımızı, ilk galibiyetimizi belki Fenerbahçe'ye karşı alırız. on altı puanda bir Fenerbahçe. dört galibiyet, dört beraberlik almış bir takım. Birinci turda da Gaziantep'le oynayacağız. Gaziantep elimizden kaçmıştı hatırlıyorsanız. Kaçarı yok. Bir sonraki maçta yeneceğiz onu yani. Ama tabii ki de moralim bozuk. Tabii ki de moralimiz bozuk. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kanka izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sıradaki Fenerbahçe maçımız var. Fenerbahçe maçını kazanmak zorundayız. Hakem üstümüze oynadığım bir bölüm oldu. Ee, hakemin şerefsizliği yüzünden de maçı verdik. Hiçbir şey yokken frikik verdi ve golü yedik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.